And our goal is not enough.
altmış beşte sekiz de çarp.
Değer değer. Kaç lira yapıyor? Bin lira yapıyor mu?
sekiz de çarp.
<laughs> Bin liraya girerim ben.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Neyimiz eksik? Bir dakika. Kaybettiğimiz bir şey var mı? Flashlight'ı koydum ben. Herkes envanterindekileri koysun. Listeye bakalım, bir şeyler alalım ona göre.
Şey yok,
Ben kafa
Bende doksan beş.
termometre yok.
ben kafa kamerası alacağım.
Termometre kayıp mı?
Termometreyi getirdim bu arada. Kayıp olamaz.
E sen almıştın Mustafa, yok mu orada?
Ben getirdim ben.
Equipment, ha ben add deyip bir daha mı ekliyorum? Tamam.
Evet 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 evet.
Tamam, anladım.
Şimdi ben ne aldım?
Benim flashlight gitmiş ölünce.
Kamera kafa kafalıklı kafalıklı kamera istiyorum ben.
Flash, flashlight lazım.
Ben strong flashlight alıyorum bu sefer.
Bize flash ne? Ha, var mı öyle bir şey?
Aa Mustafa parabo, parabolik mikrofon alsana.
Allah varmış.
E Mustafa çok gereksiz, çok gereksiz, çok gereksiz.
Aa, glow stick de varmış. Glow stick varmış yirmi dolara.
Ona da gerek yok.
Ha, level üç.
Ben kendime kafa
Smudge Light, Smudge Light alabilirim. Direkt kaybettiriyormuş spiritleri.
Tamam da. Ha gerçi öyle bir öyle bir şey geliyor gerçi, görev var.
Gerek yok ya.
ben ka- kafalıklı kamera alıyorum ben.
Yapacağımız göreve göre yaparız işte, alırız bir şeyler.
Görevleri göremiyoruz ki. Gidince çıkıyor ya. Bir tane haç, haç alıyorum ben bir tane. Tamam mı? Ondan sonra Mustafa şey al. Smudge sticks al.
Yaklaşık altmış saniye sonra gelsem sıkıntı olmaz değil mi?
Le, level sekiz olmam gerek.
Bir iki fırtı alıp geleceğim de. altmış saniye
Gel.
Git git.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
sonra geliyorum.
Alınmıyor. Kafalıklı kask alınmıyor sadece ya. İnanılmaz.
Yapacağım.
Parabolik mikrofon. Parabolik mikrofon ne?
Tamam, mod yok mu?
Dedim sen gereksiz dedin.
Ne olduğunu bilmiyorum ki ben. Aa, Sanity Pills var. Tripod, tripod. Tripod. Tripod aldım bir tane de. Kaç tane şeyimiz var? Flashlight'ımız iki tane mi? Herkes koydu mu koyacağını?
Ben koy almadım kendime. Alayım mı?
Al. Bir tane al. Üç olsun, Ahmet'inki gitmiş herhalde.
Fotoğraf kamerası. Alayım mı?
Hayır hayır. Kamera yeter.
Lazım oluyor ama.
Bir tane yeter ya. Dürbün çekersin pro.
E çekemiyor. Ben de çekmek istiyorum bir de.
Deminkini çekmiş çekmiş.
Ya ben de çekmek istiyorum.
İyi al tamam.
Tamam al o zaman.
Al tamam.
Tuz alayım mı? Vam, vam şey neydi onun adı? Şey, bir şey bir şey.
Tuz da gelmesini engelliyor, gerek yok ya. Şey al. Varsa para.
Glow stick aldım artık çok geç. on beş dolar kaldı.
Glow stick alma işte. on beş dolar mı kaldı?
Evet.
Çakmak al bir tane.
Head mounted kamera diyor ya.
Mustafa da Mustafa şimdi gelirken getirsin Mustafa.
Yuh.
Tamam geldim.
Bize bir çakmakla şey lazım.
Aldım çakmak.
Ne lazım?
Tamam git Mustafa, param, param var mı? Şey al.
Var bayağı doksan beş var.
E, tütsü al. Sticks, smudge.
Ben
Tamam on beş dolarlık.
ben bir flashlight alıyorum.
Smudge sticks al.
Tamam on, onları da ekleyin.
kırk yedi dolarım kaldı.
Aldıklarınızı ekleyin. Tamam, dört tane flashlight'ımız var.
Ha.
Çok güzel. Çakmağımız var.
E M F? Ha, iyi.
Onlar var zaten. E M F'imiz var. Video kamera.
Dördümüz ölürsek itemler gidiyor herhalde.
İki tane foto kamera. İşte evet, o yüzden ölmemek lazım.
Ya ama zaten ucuz yani. Baksana para kalıyor bayağı.
Şeyi seçtiniz mi? Yer seçtin mi ayrı? Başka bir yer.
Hı hı.
Tamam. Ready'ledim. İnşallah Spirit Box'a gelen gelir.
Bu çok basit bir görev muhtemelen ya.
Oğlum yani hiçbiri basit olmuyor.
Benim kameramı dokunmayın.
Bunda şey recommended bir e, şey de yok. Item de yok yani istenen.
Yer, yer küçüktür yer.
Bayağı küçük. üç odalı bir basement'lı.
Tamam.
İkinci katı var ama arkadaşlar lütfen ikinci kattan başlayalım şuraya.
Ya niye niye?
İkinci katta olması lazım böyle şeylerin ya.
Allah Allah. Yerini buldum.
Ya Allah Allah akıl fikir versin ya.
Mustafa'nın akıl sağlığında soru işareti var Ahmet'in. Oğlum sende soru işareti var, sen biliyor musun?
Ahmet yok ya.
Hayır, olsa da böyle ki bunun.
Place the box in the room. Place diyor ama ben place demiyorum ki Spirit Box'ı.
Gerek yok ya, elinde kalsın.
Mustafa sen kendi, ay Doğukan kendini seçmişsin lan oyunda.
O, o ortaya koymak için şey, ortaya koyman şeyi sağlıyor. Ne onun adı? Herkes konuşabiliyor. Biz zaten konuşamıyoruz, o yüzden sende kalsın.
Tamam Ghost Event'e.
Benim şey nerede?
Aha bak iyi ki aldım.
Glow Steam. Glow Steam'i kim aldı?
Crucifix almışsın bak. Crucifix'i iki almışsın.
Al, aldım hacı.
Glow Steam'i kim aldı? Heh.
Duruyordur orada. Bir tane de fener aldım. Başka ne var?
Karen Garcia.
Glow Stick nasıl kullanılıyor acaba?
Have a member of your team witness a ghost event. Ha, tamam, birimize dadanması gerekiyormuş. Ne yazıyor?
Sen sensin o zaman.
Ya Mustafa'ya dadanacak mecbur.
Elinde şey var.
Yok, ben, bende bende şey var, haç var, bana dadanabilir.
Hacı
Hacı kullan.
Ha.
Mustafa'ya ver hacı. Hacı Mustafa'ya ver hacı.
Looks o.
Oğlum ben sadece konuşacağım.
<laughs> Olmaz olmaz, o konuşuyor.
<laughs>
Looks like the Karen, Karen Garcia adı, tamam mı?
Aa El Elon mu? Evet.
Evet, yalnız kalman gerekiyormuş. O yüzden hacı sana veriyorum.
Hacı hadi yürü.
You should, you should be... Ya da ya da ya da, ya da buldum buldum buldum. Buluyoruz küçük bir odayı, tamam mı?
Bir anda gidince içeri giriyor.
E, dinle dinle. Dinle, aynen öyle, en küçük odayı buluyoruz. İçeriye giriyorsun, sen çığlık atmaya başladığın zaman ben haçla içeri giriyorum, tamam mı?
<laughs>
Olay bu. Bir kişinin de burada kalması lazım.
Hayır hayır hayır.
Ahmet sen burada kal, kameraya bak.
Ölür. Öl, öl, öyle bir şey yaparsak ölür.
Ya.
Ölür öyle bir şey yaparsak.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Ölür.
Bak Ahmet buradan aktivite o- Bir kontrol edecek işte. on olduğu zaman diyecek ki on oldu ya da arttı azaldı, bunları söyleyecek bize. Biz de ona göre hazır olacağız.
Tamam.
Sıkıntı yok, sen rahat.
Tamam. Hadi.
Çeyrek.
You should be able to use the name to
Oluyor mu?
Kitabı alalım. Benim bir yerim daha var. Kitabı aldım.
Benim de bir yerim daha var.
E M F'i bırakıyorum.
Ee, bağ yerin varsa
Yok. Ghost'um var çünkü.
Kamerayı da bıraktım.
oğlum şeyi bırak. Glow stick'i bırak. Gerek yok ona.
Ama bak çok güzel.
Hiç gerek yok. Onu bırak. E M F'i al.
Ama çok güzel. Neyi?
Gerek E M F'i al. E M F'i al.
Zaten açınca bitti herhalde bu artık.
Benim üçüncü itemlik boş yerim var bu arada.
Evet. Şu tripodu alsanıza.
I M F hangisi? Hangisini alacağım?
Tripodu içeri kurmayacak mısınız?
Hangisini almam gerek?
Ha, kamerayı tripoda koyalım o zaman. Abi o zaman hep beraber hep beraber bir tur gideceğiz.
Ahmet.
Sonra geri geleceğiz.
Tamam.
Tam kamera... İki tane mi kamera var?
Video, video kamera kimdeyse video kamerayı tripoda koysun.
Bu mu? Bu mu video kamera?
Üstünde kırmızı nokta olan o galiba.
Işık yanan aynen.
Evet.
Ama ben bundan, bundan iki tane vardı.
Hayır, fotoğraftan iki tane var.
Yok yok, ondan iki tane yok, hadi.
O duruyor.
Ha, tamam ben fotoğraf makinesini alacağım ama onu söyleyeyim.
Tamam, kur onu onu. Koydun mu?
Kuramadım. Kuramadım, yere düştü.
Hadi biri başarsın lütfen.
Evet. Tamam, yere bıraktı. Heh. Al şimdi onu.
Şimdi tripodu tut.
Ahmet bak elime.
Onu da mı ben alayım?
Baha bir çık şuradan.
Alırım ben.
Allah vuracağım fenerle şimdi ha kafana. Çık yürü.
Tamam, aldın mı? Başka bir şey alabiliyor musun? Alamıyorum. Düşüyor. Tamam şimdi.
Ben bilgisayar...
Tamam, buna gerek yok.
Aynı ev.
E M F'i aldınız mı?
Hep beraber gidelim.
E M F'i niye kimse almıyor abi?
Aldık E M F'i.
Fingerprint.
Tamam, ona en son bir daha gelip bakacağız.
Fingerprint'i de kimse almamış.
Ona gelip bakacağız. Ben kitabı bırakacağım, onu gelip alacağım.
Tamam yürüyün hadi.
Ya bu taşımaya gerek yok. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kimde anahtar?
Bugün cinli eve giriyoruz. Bende anahtar.
<laughs>
<laughs> Yiğit abim.
Selamun aleyküm.
Deminki ev. Aynı evi mi açmışım?
Aynı evde aynı şey olmuyor. Bura mı? E M F. Bura değil herhalde. Bura soğuk gibi durmuyor.
Üst kata gidelim.
Tamam, bir odaları gezelim. Tamam, üst kata gidelim.
Ha, Glow Stick'i buraya bırakmış.
Amına koydum buna.
Parlayan dildo gibi duruyor Allah'ını.
Bunda üst kat yok bu arada.
Evet, alt kat var sadece.
Beni gene tek bıraktınız.
Ahmet'leyim ben şu an.
Açılmıyor kapı. Aç oğlum şunu. Heh.
Nereye ki acaba ya?
Garaj garaj gelin, garaja gelin.
Ahmet adam akıllı
Garaja mı çağıralım?
Evet.
gözükmüyorsun. Ben elimde tripod var. Hiçbir şey göremiyorum.
Garaja gelin garaja.
Aşağı in.
Önümden yürüyorsun.
Geliyorsunuz mu? Lan oğlum niye gelmediniz oraya?
Bu arada az önce bir ses duydum gibi. Burası bence.
Bura garaj mı amına? Aa, E
Lan burada bir şey
Aha, iki level.
M F, E M F ötüyor.
oluyor.
Nere?
Nerede ora?
Şurası burası.
Aşağısı, tamam, aşağıda.
Gene mi ya?
Hayır değil. Aşağısı değil.
Muhtemelen aşağısı ya.
Değil abi, ötmüyor bak.
Oğlum şu an hareket etmiyor diye ötmüyor.
En iyi yer bura.
Buranın içinde kaldı.
Bence burayı yapak ya.
Şurayı bir kuralım arkadaşlar şuraya her şeyimizi.
Bence de burayı kuralım. Tripodu koy tam buraya. Karşı köşeye de geçersin. Çalıştırdın mı?
Nasıl çalıştırılıyor bilmiyorum.
Kayıtta mı? Kayıtta değil. Önce sağ tık yapacağım. Bekle, ben şöyle bir şey yapıyorum. Şu kitabı
Şu an çalıştırdım.
buraya kitabı buraya koyuyorum yere. Tamam.
Crucifix at.
Çalışıyor mu? <laughs> Çalışıyor mu?
<laughs> Crucifix'i at.
Tamam.
Yeşil. Yeşil.
Al, hacını bıraktım buraya. Arka köşeye git.
Ne zaman kullanacağız hacı? Oğlum bu kitap benim çok yakınıma.
Geldiği zaman.
Dibime kadar girecek bunu yazmak için.
Ya görmüyorsun zaten. Birdenbire yazıyor ya. Boş ver.
Mustafa'ya hacı verdin mi?
Neydi?
Hacı verdin mi Mustafa?
Hacı verdim.
Bir anda çıkart Mustafa.
Şeye gidiyorum. Bekle bekle bekle. Bekleyin bekleyin.
<laughs> Bir anda çık-
Bekleyin. Fingerprint alacağım.
Bekliyoruz oğlum. Tamam ben. Baha sen çık yukarı.
Işıkları direkt kapatacak mısınız?
Ben
Mustafa yalnız bırakmayın, şeyi düşüyor. Akıl sağlığı düşüyor.
Mustafa'cığım buradayım.
Oğlum ışığı yakın ya şu ışığı.
Tamam, doksan bir en çok benimki düşmüş amına.
Tamam görüyor musun? Okey mi kamera?
Oğlum ışık ışık.
Ee, kamera görmüyor. Mouse. Toggle Night Vision. Nasıl gireceğim kameraya?
Işıkla öleceğim.
Ha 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 ha. Girdim girdim girdim.
Ha niye kapattınız ki bu ışığı?
Kamera çok kamera çok iyi, sıkıntı yok.
Allah Allah. Baha bak kapatıp iş gitmiş, hiç de konuşmuyor. Vallahi gidince döveceğim fenerle ya o çocuğu.
Bu ne?
O şey işte. Hmm. Tüt, ne tüt, tüttü o ha.
Tütsü mü? E tamam yakayım seni.
Tamam. Açı çok güzel. Kamera görüyor, sıkıntı yok. Al bunu. Al bunu, git parmak izi ara. Bunu al.
Ne o? Çakmak var ama elimde.
Çakmağı bırak işte.
Mustafa. Şimdi ben ışığı kapatacağım. Bak.
Evde hareketlenme var, hadi. Çabuk al git parmak izi ara.
Tamam.
Bunu arayamam, korkarım.
Mustafa ışığı kapatacağım.
Hemen mi yapacağız?
Gel arkadan.
Hey ya ne yapacağız? Hemen yapmayacağız da ne yapacağız? Ben merdivende bekliyorum. Gelince söyle, fotoğrafını çekeceğim o orospunun.
<laughs>
Tamam mı?
Dur dur. Şeylere bakıyorum. Tamam.
Tamam. E M F'i deniyorum.
Mustafa. Dinle beni şimdi.
Ya Baha gelmiş yeri.
Buldum.
Seni bir dinle.
Yok bulmadım.
Parmak izi var mı? Şimdi beni, beni dinle, beni dinle.
Arıyorum şu anda. Olay yeri inceleme.
Baha kapılara bakacaksın. Yanlış yerlere bakıyorsun.
Önce par- parmak izi, dinle beni. Parmak izi olması için, parmak izi olması için önce hayaletin bir gelip dadanıp gitmesi lazım ki bir şeylere dokun.
Olay yeri inceleme. Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Mustafa'nın akıl sağlığını boşa harcıyoruz. Çıkın oradan seri.
<laughs>
Tamam mı?
Konuş,
Gıcıklı.
Mustafa so- yapman gereken şeyleri söylüyorum.
konuşuyor.
Kitaba yazmasını isteyeceksin.
Hı hı.
Konuşması için sorular soracaksın sürekli. Her seferinde de adını söyleyeceksin. İlk cevap verene kadar veya ben buradan aktiviteyi söyleyeceğim artana kadar adını söylemeye devam et. Trigger'la.
Ne zaman crucifix'i alayım?
Ben sana söyleyeceğim şeyin arttığını. Aktivite baktın ki arttı. Anlarsın zaten hareketlerinden. Onu kapat, bunu kapat falan diye sor, böyle bir sürü şey yap.
Tamam.
Görürsen direkt al hacı eline.
Sen fenerini kapat, biz seni görüyoruz.
Abi şu kapıyı kim kapattı?
Hangi kapıyı?
Ben başlıyor muyum o zaman?
Dış kapıyı.
Başla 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 başla.
Dış kapıyı kim kapattı?
Karen Garcia, can you speak?
Ben.
Can you speak to us?
Açsana oğlum. Allah'ını.
Karen Garcia, can you speak to us?
Bir.
Karen Garcia, <laughs> write something.
Bir.
Gerizekalı ya.
Karen Garcia, do something. Karen Garcia, turn off the lights. Karen Garcia, write something. Karen Garcia, can you, can you speak to us?
Yok henüz. Henüz yok.
Karen Garcia, is there anyone here? Karen Garcia, may I ask you?
Aha artıyor aktivite üç oldu.
Aha geliyor. Geliyor.
Garcia, Karen Garcia, write something.
Bak kameraya bak. Bak kameraya bak.
Karen Garcia, would you talk to us?
Yeşil yeşil yuvarlaklar görüyorsan ghost orb demek.
Karen Garcia, can you speak to us?
üçte şu an.
Karen Garcia, write something.
Trigger'la daha çok iyisin. Daha çok iyisin.
Karen Garcia, are you the only in here? Karen Garcia, write something.
Sor. Are you happy?
Karen Garcia, throw something.
Düştü.
Karen Garcia, are you happy? Karen Garcia, to talk to me.
Talk to me de. Talk to me de.
Karen Garcia, give us a sign.
Heh.
Karen Garcia, is this your home? Karen Garcia, write something. Karen Garcia,
İnsan gibi sor.
You fucking bitch.
is this your home?
<laughs>
Talk.
Karen Garcia, make a sound. Karen Garcia, open the door.
Abo iyice düştü. Dur dur.
Karen Garcia, knock something. Karen Garcia,
Artıyor.
Bastığına emin misin şeye?
do you know who are here? Açılıp gözüküyor zaten. Karen Garcia, can I ask you?
Bu işe bir el atma vakti geldi.
Karen Garcia, are you male or female?
Ay, o o o da o değil eminim ama siz bilirsiniz.
Karen Garcia, give us a sign.
Bence de garaj bu arada ya.
Karen Garcia, talk to me. Talk to us.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Write something.
Tak aldım şeyi.
Aa, kapat yeri ışığı.
Temperature'ı.
E M F'le arayalım abi.
Temperature'ı şey yaptım.
Akıl sağlığım kaç?
Aa, şey bir şey sen buraya gel. yetmiş üç akıl sağlığın. Sen gel, biz arayacağız. Burada doldur biraz. Kamyonun içine gelince doluyor.
Bu yatağın üstü şey miydi az önce? Örtülü müydü?
Evet.
Tamam.
O zaman buraya gelmiş arkadaşlar. Yakaladım.
Tek geliyorum. Nereden çıkılıyor ki buradan?
Dur ben seni alacağım.
Gel gel merdivende bulur.
Buldum arkadaşlar, burada burada. Üst kata çıkak lan.
Neyi buldun? Üst kat yok yok.
Burada tık tık sesi var. Burada tık tık.
Aha.
<gasps> Geliyor, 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 geliyor.
Telefon çalıyor, telefon çalıyor.
Aa, kap- telefon çaldı. Açıyorum.
Geliyor, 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 geliyor.
Alo.
Arkadaşlar ayrı ayrı kalmayalım.
Samsun pide değil, yanlış numara.
Haç burada. <laughs> Haç burada.
Burada, burada. Ben buraya gelince burada telefon.
Nerede lan o?
Ha lan oğlum biz bağırmayalım. Gelin buraya, şurada, şurada.
Ha, bu oda da olabilir, bu oda da olabilir evet.
Karen Garcia.
Haçlı girersen önden.
Şu bak sağdaki oda var ya, oraya girince ses çıkmaya başladı.
Yanlış odadaymışız.
on üç on beş derece burası bir şey değil. Konuşmaya devam et oğlum sen.
Oğlum tek başına olunca cevap veriyor Spirit Box'ta sadece.
Fark etmez, çağırabiliyorsak burada biz çıkacağız.
Karen Garcia.
Kapatsana oğlum ışığı.
Aktivite yeter.
Talk to me.
E M F, E M F kimde? Bir E M F açsın oraya.
Ben de bakıyorum bakıyorum.
Karen Garcia. Karen Garcia.
Ben açtım suyu.
Karen Garcia are you here?
We mean you no harm.
Bak sadece Karen Garcia are you here ya, bu kadar.
Karen Garcia, are you here? Karen Garcia, are you here?
Sürekli bunu.
Karen Garcia, make a sound.
Bence garaja gidelim. Aa, şu telefon çaldı. Bakın bakın. Şu telefon çaldı.
O telefon çalmadı hiç. Aa telefonu aldım.
Aa aldı. Ne, ne demek çalmam? Niye aldın o zaman? Gelin
İçerideki
O çalmadı.
garaja.
telefon çaldı abi.
Garaj. Bir sessiz olun durun. Burada bir şey var. Burada bir zırh sesi var.
Televizyon niye açıyor?
Karen Garcia, are you here?
Kapat oğlum televizyonu.
Her şeyi açmamız lazım bence.
Ya yanlış şeye bastım. Şu ışıkları bir kapat.
Bütün ışıkları açmışsınız hepsini ağzına kadar.
Gerçekten. Ha? Geleceği varsa şimdi gelir.
Gelin şu garaj, şu garaj, şu garaja bir gelin benimle.
Ya şunun garajına gittik de hadi. Hadi yürü yürü.
Şu garaja gelin. Kapat ışığı.
Ha? Geldik ha. Aa burası soğuk.
Aa bak.
Aha.
Bak duyuyor musun sesi? Bak bak burada bir şey var.
Burada da bir yerde soğukluk var. Aa burası eksi sekiz, eksi sekiz derece oldu.
Tripodu kim aldı?
Şurada bir yer, burada bir yer, burada bir yer.
Tripodu kim aldı?
Bura, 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 bura. Aralık, aralık.
Ben, ha, ne oldu?
Arası, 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 arası. Burası bu ara.
Aldım.
Bu ara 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 ara.
Gitmeyin lan, gelin şuraya.
Ora arası, arası. Buradaki ara küçük oda. Garajın içi değil.
Tam garajı açayım, garajdan çıkak gidelim.
Evet evet. Tamam kurulun abi buraya.
Tripod aşağıda kaldı.
Buraya kuracağız.
Ya amına koyacağım tripodunu şimdi gel.
Gidelim alalım gel. A, e, biz buraya kurana kadar sen git kamyona akıl sağlığını arttır biraz Mustafa.
Ben burada tek kalmam bu arada.
E, gel o zaman.
Burada bir ses vardı az önce.
Ben fullüm abi, başka biri alacak.
Alın. Ben aldım gel. Kitabı al kitabı.
Defteri de alın.
Aa, kitabı alamıyoruz. O zaman dur. Bunu bir alayım.
At temperature'ı.
Temperature.
Kamyonda akıl sağlığında olduğuna emin misin?
Temperature'ı gördük gerçi de gidip bırakmam lazım. Kamyonun akıl sağlığı doluyor eminim.
yüzde elli dört diyor sadece bende. Artmıyor.
Bekle biraz amına koyayım. Bir de kameraya bak bakayım, kontrol et. Görüyor mu? Odayı.
Çok ışıklı lan. Fazla ışıklı.
Night Vision aç.
Kapatacağız ışığı.
Klavyeye bas.
N- Nereden kapatıyorum?
Burada bir şey diyeceğim.
Night Vision klavyeye bas. Night Vision'ı kapat.
Kapı gıcırdama sesi geliyor az önce.
Tamam. Bence iyi kamera.
Aa.
Mustafa bak altmış elli iki oldu.
Abi, kitap. Akıl sağlığımız kaç? Akıl sağlığımız kaç?
Dookan altmış dokuz, Baha altmış bir, ben elli sekiz, Mustafa elli bir.
Tamam çok güzel.
Mustafa artmıyor lan. Aha arttı, elli dört oldu.
Kitabı çamaşır makinesinin içine koydum. Artar artar.
Artmıyor. yüzde elli idi. Saatlerdir yüzde elli civarı.
Gel. Ba gel çıkıyorum gel.
Işığı kapat gel.
Ben de geliyorum.
Işığı kapat gel.
Tamam, ne yapıyoruz?
Işığı kapat. Amına koyayım kapat diyorum gelip açıyor.
Night Vision'ı açtım, geliyorum.
Tamam.
Parmak izini de açar hele.
Ön taraf açık. Biz niye açıyoruz? Gelin.
Hadi çıkalım, buyurun. Buyurun. Baha bak kayboldu Baha yine.
Oğlum niye tamamen
Haç sende mi?
Bekleyin, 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 bekleyin.
çıkıyorsunuz?
Oğlum odaya hani basacaktık bir anda.
Gerek
<laughs>
Ner- nereden gidiliyor?
yok, hacı verdi ki ona.
Garaja nereden gidiliyor?
Gel ben seni götüreceğim gel.
Sanki gelince bir anda çıkar göster.
<laughs> Aynen öyle yapacağım. Bak burada mutfaktan mutfak ışığını kapat, sağ sağ yap.
Oğlum siz niye
Garajın ışığı açık görürsün. Siz gelin, siz gelin, siz gelin, siz gelin.
Şunu bırakıp öyle gidelim. Bırakalım öyle gidelim Mustafa şuraya gel.
Oğlum niye kamyona gidiyorsunuz? Işığı kapatın arkamdan.
Şuraya geç. Mustafa şu telefon çalınca korkma. Oraya girme, buraya buraya.
Buranın ışığı.
Bu ara.
Bu arası çamaşır odası. Orayı kapat bırak.
Oğlum
Kendine doğru. Çekil. Geri zekalı gel.
aynı zamanda bir sürü şeyler.
Ananın amını sikiyim. Geçti, yanımdan geçti orospu. Ay.
Oğlum biri bir şey yazmış lan buraya.
Tamam. Yazmış mı? Aa kitaba yazmış.
Lan.
Day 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 yazmış. Çıkın. Kaçın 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 kaçın.
Kaç. Kaçın kaçın kaçın.
Sen kal. Mustafa sen kal. Konuşacağım.
Ne?
Buraya yazdım sana.
<laughs> Kardeşim çok belli değil mi dediği şey ama?
Konuş.
Durun durun durun. Parmak izini alalım önce.
Karen Garcia.
Var mı parmak?
Parmak izini alalım.
Gördüm, buradaydı bu arada. Buradaydı.
Ka- kamera tut.
Aa, bizim çıkmamız lazım.
Aha. Aha. Aha.
Fotoğrafını kim çekecek? Fotoğrafını kim
Oraya gidince şey oluyor. Gelin şuraya bir. Lan bir gelin.
Oğlum oradaydı. Insanity'm sıfır oldu şu an eminim. Şurada, şuradaydı.
Şunun bir parmak izini alalım.
Tam tam şuradaydı.
Emniyet, asayiş geldi abi. Al şunun parmak izini. Nasıl alacağız?
<laughs> Bir saniye dur.
Tam şuradaydı.
Dinle beni.
Oğlum bakın üstünde pa- parmak izi var işte.
Dinle beni. E M F beş oldu mu?
Parmak izi. Fotoğrafını çekin lan şunun.
Hayır. Işığı kapat.
Tamam, Ghost Writing'imiz var.
Fotoğrafını çekin şunun.
Ee, Freezing Temperature'ımız var. Bekle. Bir dur. Dinle. Kaç E M F?
iki level.
Fotoğrafını çek.
iki.
Tamam, E M F beş yok.
Fotoğrafını çek.
Arkadaşlar bir dinleyin lan.
Hayır lan fotoğrafını çekin mi?
Bir dinleyin lan.
Ya bak.
Onun fotoğrafını çekecek bir şey yok. Allah Allah.
Oğlum görmüyor musun üstünde iz var ya.
Tamam, çekmeye gerek yok. Nerede iz var amına?
Ben
Asayiş şube ya.
Oğlum şurada gözümün önündeydi. Bak. Yapmayın.
Tamam böyle, öyle olması lazım zaten. Gelin. Biz çıkıyoruz. Arkadaşlar.
Gene mi konuşacağım?
Tamam.
Fotoğraf çekmek için mi?
Evet, fotoğrafın çekilmesi lazım. Kimde makine? Ahmet'te mi?
Bende iki, iki, iki tane kaldı.
Tamam Ahmet kal. Kapının önünde pusu kur, mutfağın önünde. Ben seninleyim.
Ben gideceğim oraya.
Bu arada hemen hemen haçı çıkarmayayım değil mi? Haçı çıkarınca gidiyor gibi.
Görev yapılmış olabilir. Bana bir bak şeydeki görevlere.
İki tane görev kalmış herhalde. Silinen, silinenler yapılmış mı oluyor?
Hangisi kalmış? Silik değil. Evet.
Tamam, pis su ve şey kalmış. Ha, hayaletin şeyini bulma işte. Su.
Ben buradan kalkıp çek.
Suyu aç.
Fotoğrafı çekmişiz o zaman.
A- açık su. Ben suyun fotoğrafını şimdi çektim.
Şey oğlum videoyu çek, video çekmek sayılıyor herhalde.
Galiba sayılıyor, videoyu al. Şimdi senden şey istiyorum Baha. Biz burayı kapatacağız ışığı. Ba- Mustafa konuşmaya başlayacak, triggerlayacak. Sen aktiviteyi kontrol edeceksin. Kamyon.
Aa!
Geliyor geliyor.
Çocuk var önünde Mustafa senin küçük.
Tamam, haçtan gitti. Haçtan gitti, güzel.
Oh, oh. Haçtan, haçtan sal, salise farkıyla.
Şeye bak. Ekran, ek, bir şey diyeceğim. Ekrana bak. Ekranda böyle yeşil yeşil yuvarlaklar var mı?
otuz dokuz.
Uçuşan.
Onlar yokken geldi az önce çocuk.
Ananı sikim, yanlış şeye bastım yine.
Tam var.
Var mı yok mu o önemli.
Bir hakkım kaldı.
Beyler beyler bir, bir, bana gelsenize.
Fotoğrafını çekmişiz Ahmet, gerek yok.
Kapatın gelin size.
Ha.
Beyler hacım gitmiş.
Tamam.
Yok yok.
Hayır hayır fotoğrafını.
Ananı sikeyim.
Beni dinleyin. Pis suyun fotoğrafını çekmeniz gerek.
Çektim de pis değil.
Tamam, pis suyu siktir et, onu bulamıyoruz.
Oğlum fotoğrafını çekmişiz işte.
Suyu yok.
Fotoğrafını çekmiş.
Tamam, hayaletin fotoğrafı önemli değil.
Tamam değil.
Şu an hayaletin hangisi olduğunu bulmamız lazım. Yazı yazmış. Freezing temperature tamam. Üçüncü şey E M F değil.
Bak.
Konuşması lazım. Ghost Orb lazım ya da fark.
Su görevini su görevini nasıl yapacağımızı
Amınızı sikeceğim ha. Çok biliyorsun.
Ya Baha çok konuşuyor ya.
biliyorum. Oğlum dinlemiyorsun ki.
Baha sus amına.
Dinlersen susacağım bir kere.
Beyler haç tak tek kullanımlıkmış haç.
Bir, tam bir dinleyin. Alo.
Dinliyoruz hadi. Buyur.
Oğlum Mustafa içeri tek başına girdiğinde çağıracak. Siz de gidip lavabonun resmini çekeceksiniz. Bu kadar. Kapı kapandı. Kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıp açıyor.
Ben,
Sen misin o?
ben kaçtım amına koyayım. Ben kaçtım, hiçbir şey dokunmadım, hayır.
Oğlum kamerayı alacağız.
Siz beni dinlemiyorsunuz. Ya ne yapılacağını söylüyorum.
Mustafa götünü sikim, içeride kaldık Mustafa.
Ay çok korktum. <laughs>
<laughs> Sana diyorum ki, sana, sana
Yürü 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 çıkak, yürü yürü.
Şu kapı açıldı.
diyorum, anladım.
Şu kapı açıldı az önce.
Sana diyorum ki bu kameraya bakacaksın. Uçuşan bir şey oluyor mu, olmuyor mu hayalet geldiğinde onu söyleyeceksin sadece.
<laughs> Bak.
Odada, tamam mı?
Evet.
Oda varsa
Uçan bir şey. Bak ben de diyorum ki sen. Aha bak bak gördün mü? Uçan bir şey olmadan da geliyor. Az önce yoktu.
anlatamıyorum galiba ya. Güzelim.
Ben yazık ya bu çocuğun kafasına e, fenerle dövü dövü öldüreceğim şimdi ha.
Uçuşan şey. Güzel arkadaşım bir tane. Evidence ayarlıyoruz ya üç tane. Oradan hayaleti buluyoruz. Oradaki Ghost Orb demek bu ekranda bir şey çıkıyor demek. O uçuşan şeyler çıkıyorsa Ghost Orb var deyip hayaleti bulacağız. Anladın mı?
Tamam. Siktir git hadi.
Parmak izi yoktu dediniz. Tamam.
Parmak izi var mı yok mu bilmiyoruz. Zaten iki seçenek kaldı. Parmak izi, Ghost Orb, şey, E M F. Bunları kontrol edeceğiz şimdi.
Tripodu almadık. Hasik.
E M F yok abi, E M F yok eminiz.
Ben geri belli olmaz şimdi gelince. O kadar triggerlamadık daha.
Bir dahakine iki tane haçla gideceğim.
Ha.
Baha.
Ne var?
İki, iki şeye bakacaksın. Bir o ekrana bakacaksın. Bir de buradaki total activity yükseldiği zaman söyleyeceksin yükseldi diye.
Tamam.
De, ya demon ya yüreği zaten.
Biraz bekleyek. Biraz bekleyek Mustafa'nın şeyi aklı yerine gelsin.
Aklı başına gel.
Do dolmuyor Doğukan. Burada dolmuyor. Cidden dolmuyor.
Benim demin doldu. Ben seksenle geldim, doksan iki oldu.
Aa bak bak o, o arttı az önce yirmi dokuzdu. Ama o daha fazla artmıyor. Gidin hadi. Gidin lan hadi.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Ya. Ha.
Aa arkadaşlar şimdi ben Evidence üçü denerken buldum. Go- Ghost Orb varsa direkt yüreği. Ee, Spirit Box varsa demon. Başka şeye E M F falan yok zaten. Üçüncüsü bunun üçüncüsü E M F olamıyor. E M F'i seçince olmuyor.
Fingerprints'te Ghost Orb deneyeceğiz. O yüzden ben şeyi alıyorum. Nerede? Biri atsın bana U V kimdeyse. Mor ışık.
Fingerprints de denemeyeceğiz abi. Spirit Box deneyeceğiz.
Şurada şurada şurada.
Niye?
Buradaydı az önce şimdi. Bak burada.
Fingerprints olmuyor mu?
Aa, not yet discovered diyor.
Ha, olmuyormuş.
Şey yok.
Olmuyormuş. Tamam.
Spirit Box'a cevap vermedi.
Tamam.
O zaman direkt şey abi. Gerçi yeteri kadar triggerlamamış olabilir miyiz?
Orb. Yüreği mi o zaman? İşte olabiliriz.
Aa, o,
O yüzden diyorum ki akıl sağlığı da var henüz, deneyek işte.
o zaman hadi.
Hı.
Tek yiyeceğim.
Hayır, yemeyeceksin.
Bence Yurei ama. Hadi bakalım. Go.
Yemeyeceksin, yemeyeceksin.
Oğlum bak bak.
Bak. Senin için çok önemli bak.
Anladım, defol hadi, anladım.
Şu tamamlanmış göreve bakar mısın Objective dörde?